Survivor'da duygusal oyun. Yoksa yarışmacıların aileleri bu haftaki iletişim ödülü için Dominik'e mi uçtu? İfşa olan o fotoğraflar ne? Survivor'da bu hafta iletişim oyununda yarışmacıların aileleriyle kavuşmalarını mı izleyeceğiz? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da yarışmacıları zorlayan en büyük şey aile özlemi. Bazılarının küçük yaşta çocuğu var, bazılarının hasta anne babası. Bu yüzden yarışmacılar için en önemli şey aileleriyle irtibata geçebilmek. Ve iletişim ödülleri de gitgide artarken şöyle bir iddia ortaya atıldı. Yarışmacıların aileleri şu an onlarla görüşebilmek için Dominik'e gelmiş. Ve hatta bu video çekilmiş bile. Bu bölüm iletişim oyununda çekilmiş ve kazananlar aileleriyle bir gün geçirirken kaybedenler ise sadece 10 dakikalık konuşma için birer izin almışlar. Şimdi gelelim bu olay ne kadar doğru. Arkadaşlar öncelikli olarak iletişim oyunları daha çok yeni başladı. Daha arkadaşlar doğru düzgün bir görüşme, herhangi bir şey yok. Fotoğraf ya da mektup. Daha görüntülü görüşme, telefonla konuşma gibi diğer olaylar daha yaşanmadı. Şimdiden böyle bir ödülün gelmesi zaten bana mantıksız geliyordu. Fakat ekranda da gördüğünüz görsellerde Asena ne kadar güzel, kızı Lidya'ya kavuşmuş. Fakat bu olay 2021 yılında gerçekleşti. Yani şu an sosyal medyada paylaşılan Aileler Survivor'da iletişim ödülü şu an ailelerle görüşmek, aile özlemi bitiyor diye yapılan paylaşımların hepsi açıkçası yalan. Çünkü paylaşılan görsellerin hepsi 2021 yılından. Böyle bir olay kesinlikle izleyeceğiz. Çünkü reytinge ihtiyaç var. Fakat bu olay büyük ihtimal Nisan'ın sonlarına, Mayıs'ın ortalarına doğru yaşanır. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence yarışmacıların aileleri Dominik'e gelmeli mi? Düşünceni yorumlarda yazmayı unutma. Lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma.